Yeter, kovacaklar bizi. Göz hakkı da bu kadar olmaz. 3,5 kilo göz hakkı olmaz Zehra. Bugün ofisi tamamen dışarıya taşıdık arkadaşlar. Solar paneller, taşınabilir güç istasyonu. Ufak bir arı saldırısına uğradık.
Of.
Kovanların yanından geçiyorduk.
Şşt, tatam biz geldik.
O efekte bayıldım.
Ve nasıl bir yere geldik?
Bir daha yapalım. Yap bakayım.
Şşt.
<laughs>
Biz geldik. Ve nasıl bir yere geldik?
İnanılmaz.
Olay, olay, olay.
Böyle gösterelim size.
O kadar güzel gözüküyor ki yani uyanır uyanmaz şöyle camı bir açtım ve Mutlu'ya direkt şey dedim. Aşkım kalk.
Koş kalk diye böyle bir bağırtıyla uyandım ben sabah. Böyle panikle kendimi dışarı fırlattım yani ne oluyor falan diye. Sonra bu manzarayla karşılaştım. İyi ki uyandırmış canım karım.
Çok güzel. Çok güzel gerçekten ya. Bayıldım yani. Hani şu görüntü direkt böyle denizin dibinden, başlangıcından başlıyor. Ve derinlere doğru direkt böyle çoğalıyor.
Ama bir gerilim filmi gibi daha ziyade. İnşallah şöyle bir arkamızdan şuradan bir <laughs> adam gelecek gibi duruyor şu anda.
Bir tık. Ama şimdi şey var. Şimdi kuş cıvıltıları falan olduğu için gerilim gibi gelmiyor bana. Yoksa ürkütücü de bir yandan yani.
Aynen. Buranın horozları falan gerçekten formunda, sabah 7 gibi ötmeye başlıyorlar. İstanbul'dakiler artık salmış 10'da falan ötüyor yani. <laughs> Aman kalkıp ne yapacaksın diye. Bunlarınki iyiydi.
Evet, sabahın köründe beni onlar uyandırdılar zaten.
Öyle mi?
Ben onlara uyandım. Sonra şöyle bir cama dışarıya bakayım dedim.
Beni de bizimki uyandırdı.
İyi ki de uyandırmışlar.
Güzel güzel. Hadi başlayalım günümüze.
Hadi birazcık etrafı gezelim bakalım. Ay çok güzel ya.
Deli yine formunda. Güne böyle başlıyor. İlerleyen vakitleri siz düşünün. Hani uyandığında, kendine geldiğinde neler oluyor?
Oo kocacığım.
Görev tamam.
Görev tamam mı?
Evet. Buyurun.
Montlarla dışarıda böyle şeyler. Ben alışkın değilim yalnız.
<laughs> Kış gibi giyindik vallahi. Buranın sabahı biraz fenaymış. Güneş de geç çıkıyor. Saat 10 falan şu anda değil mi?
Evet.
Bakalım bugün kendimiz ısınacağız. Kendi yöntemlerimizle ısınacağız.
Karavanımızda dizel ısıtıcımızdan sıcak su torbamıza.
Şimdi kendi yöntemlerimize deyince bir anda böyle ateş falan yakacaksın. Böyle bir şeylik aktı.
<chuckles> Yakayım mı karavanın ortasına varil getireyim mi sana?
Hani cümleden böyle şeylik aktı. Kimsesizlik, çaresizlik. Isıtıcımız var arkadaşlar.
Ya tabii canım, dizel ısıtıcımız var, mazotumuzu yükledik de geldik.
Evet.
Her şeye hazırlıklıyız şu anda ama yine de alışmışız böyle bir şortla dışarı çıkıp denize girmeye falan.
Evet ya, yani o biraz İstanbul'a dönmeden önce sanırım bize bir hazırlık aşaması oldu bu, evet.
Henüz kabullenemedik. Geçiş süreci tabii, geçiş süreci. İstanbul'dakiler arıyor bizi zaten. Yok kış geldi, kombiyi açtık falan diye. Biz o anda şortla konuşuyoruz kendileriyle deniz kıyısında. Şu anda yavaş yavaş o hissi almaya başladık. Soğuk danslarıma başlıyorum o zaman.
Biraz geri git de görelim.
Bu figürleri herkes görmesin, yürek dayanmaz. Hop! Figür böyle biter. Dans böyle biter bizde. Biz Sivaslılarda. Hadi gidelim kahvaltı yapalım.
Hadi gidelim, evet gel.
Biraz ısınalım. Ben bir kahve yapayım.
Karavanımıza gidelim.
Ne yapıyorsun? Benim en pahalı ayakkabılarıma basıyorsun ya.
Aşkım o kadar büyükler ki. Aşkım 45 numara.
Ne kadar pahalı biliyor musun?
Biliyorum ya, çok pahalanmış. Hiç bir daha doğum gününde öyle hediye alamam yani.
Bu saatten sonra neyimiz ya? Bugüne kadar ne aldıysak onunla devam edeceğiz. Mesela şu mont benimle böyle bir 45-50 yaşıma kadar gelirse mutlu olurum.
Evet. Aşkım o yüzden ben sana her şeye bak marka hediye aldım. Yıllarca giybil diye.
Gençliğinde değil mi?
Tabii canım. Yıllarca giy diye bak. Kaç yıldır giyiyorsun? 3 yıldır giyiyorsun.
Aynen. Kıyamam ya. İlk maaşıyla bana bir tane bot almıştı kendisi.
Evet.
Hatta maaşı yetmemiş. Öyle söyleyeyim size. Evde gitar kutusundan para çıkmış. İkisini birleştirmiş. Ondan sonra bana bir tane bot almıştı. Ben botu alınca dedim ki artık bununla evleneyim yani. Hani kız o kadar yatırım yapmış bana, sıkıntı olmasın dedim. Öyle başladı ilişkimiz. Dedim bunun devamı gelir. Bot geldiyse yarın öbür gün bunun montu gelir, şapkası gelir.
Bu arada bahsettiği bot gerçekten çok pahalı bir bottu. Sen niye bunu almadın? Alsana bana.
Ben sana ne almadım ya, terbiyesiz.
Hayır, onun aynısından niye almadın bana?
Onun aynısından böbrek yetmez.
<chuckles>
Ben kendi çapımda Taksim Meydanı'ndan gitmiştim.
Ben böbreğimi sattım ama.
Sana bu kadar çizme almıştım, senden büyük.
Sus ama o çizme bot değil. O çizme.
Onun çizme olduğunu bile o zamanlar tulum falan zannetmiştim ben onu. Bu kadar hiç giydiğini de görmedim.
Azdım, çok pahalıydı. Çok nadir giyiyorum. Kombinlemesi zor.
Zaten onu giymiyorsun. Sen onu ekiyor gibiler böyle. Sadece kafası dışarıda kalıyor giyince. Artık bitirelim şu konuşmayı. İçeri girelim, üşüdüm.
Hadi gel. Ben yine senin ayakkabıya bastım. Gel bakalım.
Mücadeleye hazır mısınız?
Savaşa hazırım.
Evet, kaybeden karavanı temizler.
Anlaştık.
Uyar mı?
Gel.
Peki vuran taraf mısınız yoksa kırılan taraf mı?
<chuckles> Kırılan değil canım ama sen vuran tarafsın.
Ben her türlü kırarım. Bununla var ya masayı kırarım, masayı.
Oo, ama seninki gerçekten Ama belliydi o, çok sivriydi.
Görelim, görelim. Söyledim öbürünü alayım dedim. Yok deyip artistlik yaptım. Karavan temizliği.
Temizleriz, ne yapalım.
Give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby.
Kolay gelsin Zehra Hanım.
Ay çok teşekkür ederim aşkım.
Ağaçlara dalan var.
Çok güzel tadı. Toplamıyor ya kimse.
Burada ilginç şekilde bahçeden hiçbir şey toplamıyorlar. Her yerde böyle çürümüş meyveler var. Dalında çürümüş meyveler var yani. Şöyle bir yürüyüşe çıkalım dedik. Zehra ağaçlara daldı.
İlaçlı değildir inşallah dinimize hanım. Çok güzel ya.
Bizim yalnız ruh hastası köpek ne yaptı biliyor musun?
Kustu galiba değil mi? Bir ses duydum.
Midesi ağrıyordu. Sürekli zaten ot yiyordu. Kustu, sonra kustuklarını geri yedi. Bu şekilde bir döngü bulmuş yani.
Bir ses duydum.
Karnı acıkınca kusup tekrar yiyerek.
Zaten sürekli çimen yiyor.
Evet. Tamam yeter, kovacaklar bizi, yürü. Göz hakkı da bu kadar olmaz. 3,5 kilo göz hakkı olmaz Zehra.
Sana da vereceğim kocacığım, sen de ye.
Ha. 4 tane de bana verecek. Sonra beni de suça alet edecek. Hüplettim. Daha olmamış tabii.
Seninki olmamıştı.
<laughs> Teşekkür ederim. Bir de söylüyor.
Sana bulamadım.
Olaylar değişti. Bir anda orman yürüyüşüne döndük. Böyle her bulduğumuz yoldan yürüyoruz.
Bence güzel yapıyoruz. Köpekler önümüzde, biz arkasında.
Kötü bir yere gitmezler herhalde.
Kötü bir yere gitme ihtimalimiz asla yok.
Peki. Kılavuzumuz sensin. Yalnız biz böyle her yolu yürüyoruz ya. Yakında Cumhurbaşkanlığı Sarayı varmış. İnşallah <laughs> sarayın kapısına çıkmaz bu yollar böyle.
Evet, çok yakında Cumhurbaşkanlığı'nın sarayı varmış.
Ve bu terliklerimizle <laughs> selamünaleyküm diye.
Biz <laughs> şu terlikler, çoraplar.
Düştüm be gel. Selamünaleyküm diye böyle şey yapmayalım.
Bu terliklerle biz herhalde bir sıkıntı yaratmayız diye düşünüyorum.
Bence de. Bir gülüp, iki gülüp gönderirler bizi.
Hadi canım bir kış kış derler bize. Hadi koş. Köpüş koş.
Bizi ufak bir arı saldırısına uğradık.
Of.
Kovanların yanından geçiyorduk. Bizim mini bir arı soktu herhalde.
Evet ya, şu beyaz olanı arı soktu.
Bayağı bağıra bağıra kaçtı.
Bizi de sokuyordu valla. Son anda kurtulduk. Ay, ben çıkayım bari. Son anda kurtulduk. En son biri burama geldi. Bir burama geldi. Nasıl attım onları bilmiyorum. Ay.
Şöyle bunları kapattım.
Hayır, ben öyle de değilim. Göbeğim açık yani.
Ya ya.
Kapatayım kendimi dedim, burası açık kaldı.
Bir anda saldırdılar ya, ne olduğunu anlamadık. Sevgili dostlar, size bugünkü
Hasılatı gösterelim.
hasılatı gösterelim.
Yani şimdi burada şu yan tarafta teknelerin olduğunu söylemiştik. Söylemiş miydik?
Söyledik.
Söyledik. İşte oradan birisi geldi. Karavanımızı çok beğenmiş. Onunla konuştuk falan filan. Bayağı uzun sohbet ettik Sinan abi.
Bayağı sohbet ettik, muhabbet ettik. Karavanla alakalı detaylı bilgiler verdik kendisine. Onlar da araştırma sürecindeymiş. Yani bir karavan alırken öncelikle neleri sorması gerekir?
Girdiğinde nelere kanmaması gerekir onları anlattık. Çünkü karavan fiyatlarında böyle çeşitli fiyatlar var biliyorsunuz. Karavan piyasasında daha doğrusu. Fakat işin içine girdiğinizde bunun böyle fiyat oyunları olduğunu fark ediyorsunuz. Hani atıyorum 100 bine karavan alıyorsunuz. Yola çıkana kadar 150 bin liraya zaten o gidiyor falan gibi <laughs> durumlar oluyor. Hani neleri sorması gerekir, nelere kanmaması gerekir gibi şeyleri anlattık. Böyle bayağı sohbet muhabbet. O bize buraları anlattı, işte yan koyları anlattı. Teknecilikle alakalı bazı sırlar verdi. Sonra gitti. Sonra geri geldi. <laughs> Böyle elinde köyden mandalinalar,
Şurada ev yoğurdu var arkadaşlar. Yani kaymağı maymağı o kadar iyiydi ki.
domateslerimiz var, biberlerimiz var.
Böyle şöyle güzel güzel biberlerimiz var. Bak şimdiden gözleri kaldı, görüyor musun?
Olacak iş değil. Sinan abiye teşekkür ediyoruz. Bu bölümün sponsoru kendisi, iki mandalinaya tavladı bizi. Teknede yaşıyormuş zaten. Tamamen yaz kış teknenin içerisinde yaşıyor. Kendisiyle tanıştık. Belki yanına gideriz ziyarete. Şöyle bir biz de tekneyi dolaşırız. Onunla alakalı sorular sorarız. Ama şu anda onun mandalinalarıyla keyfimiz yerinde.
Aşkım. Aşkım. Aşkım orada da uyuyamazsın. <laughs> Ya biz film izliyorduk. Sonra benim telefonum çaldı. Yani bir iki dakika telefonla konuştum. Tamam, karavanımız rahat. Çok güzel. Ama orada uyuyamazsın.
Her yerde uyurum ben. Beni bırak, karavanın tavanında bile uyurum.
<laughs> Yattığı yeri gösteriyorum şu an. Vay be, oraya enlemesine bile sığdın yani. Helal. Ay parmağım. Hadi kalk.
Bitti mi görüşme?
Bitti.
İyi misin?
Yiğitim.
Onu diyecekti işte, yiğit misin?
Ne olacak Yiğit deyince?
Ya biz Mutlu'yla sürekli aramızda bunun geyiğini yapıyoruz. <laughs> Cem Yılmaz'ın filmiydi değil mi?
Hı.
Cem Yılmaz'ın filminde <laughs> öyle bir replik var. Kuru Murat yiğit misin yazın.
Bakalım.
<laughs> Mükemmel bir sahne. Hadi o zaman filmimizi izleyelim mi?
Aç bakalım. İzleyelim.
Ya biz bu arada çaylarımızı falan içtik. Şurada probisler yenmiş. Şurada şöyle yalancı çam ağacımız. Dışarıda yağmur.
Tam pazar ya.
Tam bir keyif ya bugün. Bugün tam bir keyif günü yani. Gerçekten tam pazar bugün.
Oh. Çekirdek çıkarıyorum.
Hadi çıkar onu da yiyelim, tam pazar olsun.
Bugün ofisi tamamen dışarıya taşıdık arkadaşlar. Karavanın da dışına çıktık. Şu taşınabilir solar paneller, taşınabilir güç istasyonu, bizim köpek ve bilgisayarımız. Sistem tamam şu anda. Bugünkü ortamımız böyle. Güldüğümüz, eğlendiğimiz, huzurla dolduğumuz bir bölümün daha sonuna geldik. Umuyoruz ki sizlere de bu güzel duyguları yansıtabilmişizdir. Büyük ihtimalle çok uzun süreden sonra ilk defa böyle yağmur altında kalmadığımız, fırtınaya yakalanmadığımız bir bölüm oldu. Darısı gelecek bölümlerin başına diyelim. Takibinize, beğeninize talibiz. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki hafta yepyeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.